Efendim Samsun'a gideceğiz. Sağlık çalışanlarına yönelik şiddete bir yenisi daha eklendi. Çünkü buna da bakmamız gerekiyor. Samsun Eğitim ve Araştırma Hastanesi'nde hastaya geç bakıldığını iddia eden hasta yakınları acil servisteki asistan doktora saldırdılar maalesef.
Samsun'da sular durulmuyor. Emekli polisin doktora silahlı saldırısının ardından bu kez de Samsun Eğitim ve Araştırma Hastanesi'nde bir saldırı gerçekleşti. İddiaya göre dün gece saatlerinde bir hastayla yakınları Eğitim ve Araştırma Hastanesi'ndeki acil servisin yolunu tuttu. Muayene sırasında bekleyen 3 hasta yakını öfkelendi ve doktora saldırdı. Kavganın ardından çevredekiler şaşkına döndü. Cep telefonu kamerasına yansıyan kavgayı olay yerine gelen güvenlik görevlileri ve jandarma güçlükle ayırdı. Yaralanan olmadı ancak görüntünün sosyal medyaya sızmasıyla tepkiler de gecikmedi. Sosyal medya kullanıcıları sağlık çalışanlarına yönelik şiddeti kınadı ve yetkililerin bu tür olayların önüne geçmek için daha fazla önlem almasını istedi.